Gurme Mutfak'la Ünlü Şehirler, Ünsüz Yemekler serimize hoş geldiniz. Bugünkü durağımız 08 Artvin. Artvin denince aklınıza ilk gelen şey kaygana, turşu kavurması ya da cevizli kete ise çok yanılıyorsunuz. İlk yemeğimiz kalaco. Kalacoyu lapa olarak da değerlendirebiliriz. Temel malzemeleri süzme yoğurt ve mısır unu. Sabah kahvaltılarında çok tüketiliyor. Ya içinde soğan olduğu için sabah nasıl tüketiliyor orasından çok emin değiliz. Ama tarif aynen şöyle. İnce kıyılan soğanları tereyağıyla beraber kavuruyoruz. Üstüne mısır ekmeği koyacağız. Eğer mısır ekmeğimiz bayatsa şahane. Yoksa normal mısır ekmeği de olur. Minik minik küp şeklinde doğruyoruz. Tuzla beraber bu karışıma karıştırıyoruz. Kavuruyoruz 10 dakika. Sonra demleniyor. Mis gibi kalaco. İkinci yemeğimiz yoğurtlu silor. Bu arada siron ya da silor da deniyor. Artvinli arkadaşlarımız lütfen bize yazsınlar doğrusu hangisi. Şimdilik bizim için silor. Siron da çok iyiymiş ha. Siron. Ordular. <laughs> Tam bir uzay yolculuğu. Neyse. Siron. <laughs> Uzay mekiklerimiz. Siron. Siron. Siron gezegenine yapacağımız yolculuk sırasında. Aa, vallahi gezegen adı gibi Siron. İnanılmaz basit bir yemek. Yufkayı alıyoruz. D şeklinde şöyle ikiye katlıyoruz. D şeklinde oldu ya. Onu böyle uzun, kısa tarafını uzun tarafa doğru rulo şeklinde yapıyoruz. Sonra bunları parmak kalınlığında böyle kesiyoruz, doğruyoruz. Onları böyle tepsiye diziyoruz. Dizdik mi hepsini, bütün yufkalarımızı? Verdik bunu fırına. Hamurlarımızın üzerine su döküyoruz. Hamurlar biraz kabarana kadar bekliyoruz. Kabardıklarından emin olduğumuz noktada kenarda böyle biraz incelttiğimiz yoğurdu üstlerine döküyoruz. Bir tarafta da tereyağı ve zeytinyağı karışımını kavuruyoruz. Onu da üstüne döküyoruz. Bu arada zeytinyağı tereyağı karışımına istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. O yüzden çok farklı baharatlarla da bunu değişik bir lezzet haline getirebiliyorlar Artvinliler. Hamurlar yoğurdu iyice çekinceye kadar bekliyoruz ve sonrasında fırından alıyoruz. Biraz dinlendikten sonra afiyetle yiyebiliyoruz. Üçüncü yemeğimiz puçuko. Çok güzel değil mi adı? Puçuko. İpsiz taze fasulye. Burada hikaye şu. Bir önceki hasatın fasulyeleri olacak. Çünkü kurutulmuş fasulye kullanacağız. Kurutulmuş fasulye ve barbunyayı ayrı ayrı haşlıyoruz. Sonra tencereye alıyoruz. Üzerine suyu koyuyoruz. Bunlar kaynarken yıkanmış bulgur ve tuzu içine atıyoruz. Kaynamaya devam ediyorlar. Bir tarafta da ince ince doğranmış soğanı tereyağı da gene kavuruyoruz. Biraz da salça ekliyoruz. İstediğiniz baharatları da koyabilirsiniz. Bu karışımı, pişmiş karışımı o kaynayan yemeğimizin içine koyuyoruz. Kaynatmaya devam ediyoruz. Piştiğinden her bir malzemenin emin olduktan sonra paçukamız puçuka, puçukamız, puçukamız, puçukomuz hazır. Bu arada Artvinliler en son servis ederken üzerine sirke de koyuyorlar. Eğer isterseniz sirkeli versiyonunu da deneyebilirsiniz.
Dağıyla, balıyla, yeşilin 50 tonuyla, sınırsız flora çeşitliliğiyle ülkemizi cennete çeviren Artvin'e kocaman bir selam olsun.